Hak Dini Kuran Dili Tefsiri. Müellifi Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır. Kendisinde şüpheye yer olmayan bu kitap hüden lil muttakindir. Yani muttakiler için hidayetin ta kendisidir. Sapkınlıktan, yanlışlıktan çıkıp Allah'ın korumasına girme yeteneğine sahip olanlara, Allah'ın hükümlerini, kanunlarını bildirecek bir kılavuz, Allah'ın doğru yolunu gösterecek bir delildir. Bir diğer ifadesiyle bu kitapta Allah'a ait pek büyük bir hidayet, pek büyük bir yol göstericilik vardır. Fakat muttakiler için. Çünkü bundan yararlanarak istediğine ulaşacak olanlar, şek ve şüpheden ve şüpheli yollardan sakınarak kendilerini korumak ve geleceklerini kazanmak yeteneğine sahip olan muttakilerdir. Gerçi bu kitap temelde hüden linnâs, yani bütün insanlar için hidayet rehberidir. Genel olarak insanlara doğruyu göstermek ve Allah'ın yoluna iletmek için inmiş, inmiştir. Lütuf ve yumuşaklıkla yol göstermek demek olan bu hidayetin, bu davet ve kılavuzluğun özü itibariyle sadece şuna veya buna ait olması söz konusu değildir. Fakat hidayetten istenen şey ihtida, yani gayeye ulaşma, şu anda veya neticede ittika özelliğine sahip olarak nasip olacak, doğuştan gelen yeteneğini yitirmiş olanlar bundan yararlanamayacak ve belki zarara uğrayacaklardır. Çünkü Kur'an'da müminler için bir şifa, bir rahmet olacak şeyler indiriyoruz. Bunlar zalimlerin ancak zararını arttırır. İsra seksen iki. Hüda kelimesi hem lazım hem müteaddi olur. Yani hem hidayete ermek, doğruyu bulmak, hem de doğruya ulaşmak anlamına gelir. Fatiha'dan açıklandığı üzere hidayet yol göstermek ve arzu edilene ulaştırmak anlamında ortak kullanılmaktadır ki birine hidayeti gayrimusille, ulaştırıcı olmayan, yani bizzat tutucu götürücü olmayan yol gösteril-, göstericilik, diğerine hidayeti musile, ulaştırıcı yol göstericilik denilmektedir. Cenab-ı Hak için kullanıldığında biri ulaştırıcı yol göstericilik ve irşat, diğeri hidayet ve başarıyı yaratma demektir. Kur'an'da iki anlamda yer almıştır. Dolayısıyla sonuç itibariyle hüden lil muttakin, müttakiler için hidayettir ayetinde hidayetil musile, yani başarılı kılmak, hüden linnâs, bütün insanlar için hidayettir ayetinde sadece yol gösterme ve irşat manalarını açık görünür ise de iyice araştırıldığında Kur'an'a nispet edilen hidayetin yol gösterme anlamındaki hidayet olacağı ortaya çıkar.
Çünkü başarılı kılma ve hidayeti yaratma işi kelam, konuşma sıfatına değil, yaratma sıfatına dayanır ve lil muttakin, muttakiler için denilmesinin önemli bir inceliği vardır. Bundan anlaşılıyor ki bu kitap ile yapılan ilahi yol göstericiliğin etkili olması ve başarıya ulaşması genel olarak muhatap olan insanların kendi hür istemelerine bağlıdır. Kur'an herkese Allah'ın yolunu genel şekillerle göstermek için inmiş olmakla beraber herkes bunu kabul ve seçmede eşit olmayacak, bir takım bir takımları bunun için tercihini kullanmayacaktır. Çünkü insanlığın asıl yaratılışında genel olarak hitap, yani sözü dinleme ve anlama yeteneği bir takımlarda kötü alışkanlıklar yüzünden tamamen yok olmuş bulunacağından, Kur'an'ın açıklamaları mükemmel edebiyatı ve kapsamlı gerçekleriyle beraber o gibilerinin kalplerinde normal olarak sevgiye sebep olacak bir duygu uyandırmayacak ve belki ters etki yapacaktır. Bunun için bu ilahi sözün asıl faydası güzel tercihe sahip bulunan yetenekli insanlara yönelik olacaktır ki bunlar ittikası ve en azından ittika yeteneği potansiyeli bulunan muttakilerdir. Dolayısıyla Kur'an'ın iniş hikmeti öncelikle insan iradesinin tercihinin bulunması şartına bağlı olarak herkesin hidayetidir. Fakat şartın gerçekleşmesi açısından bu hidayet ve bu gaye muttakilerin doğruyu bulması olarak gerçekleşecektir. Bununla beraber muttaki sıfatı kazanılan bir özellik olması yönüyle gelecek bakımından bütün insanların içine alması mümkün olan bir sıfattır. Bu açıdan hidayetin geçmişe bakmadan, yani bütün insanlar için söz konusu olan bir hidayet olmasına engel olacak bir sınırlama değildir. Kur'an Araplar için hidayettir veya Arap olmayanlar için hidayettir denilmiyor. Şu halde hüden lil muttakin ifadesi bu kitap bütün insanlara hidayet için nazil olmuştur. Fakat bu hidayetten yararlanan, yararlanmanın ilk şartı ittikayı seçmek, yani korunmayı istemektir. Dolayısıyla işin başında korunmayı tale-, talip olunuz ki kurtuluşa eresiniz anlamındaki bu takva öğüdünü içermektedir. İttika, vikayeyi kabul etmek, bir diğer ifadesiyle vikayeye girmek anlamındadır. Vikaye ise ileri derecede korunma, yani acı ve zarar verecek şeylerden sakınıp kendini iyice koruma demektir. O halde sözlükte ittika veya onun ismi olan takva, kuvvetli bir himayeye girerek korunmak, yani kendini iyi sakınıp korumak demek olur. Kelime bu korumanın sebebi olarak korkmak, sakınmak, ihrir, ihtiraz etmek, tevekki eylemek yani çekinmek anlamında kullanılır. Tevekkide külfet, sıkıntı var. İttikada sadelik vardır. En kapsamlı ve en kuvvetli vikaye, koruma ise ancak Allah'ın vikayesidir. Çünkü insanların koruması geleceği ve sonucu tam olarak hakim olamadığı gibi şu anda bulunan acı ve zararların bile hepsine hakim olamaz. Dolayısıyla iyi korumak demek olan gerçek ittika ancak Allah'ın koruması altına girmekle gerçekleşebilir.
Gerçi Allah'ın Rahman oluşuna, yani genel rahmetine ve yaratılışın aslına bakarak herkes için Allah'ın korumasında zorunlu ve normal olarak kendini bağışlanmış bir payı vardır. Ve o oranda herkes sakınmasız olarak bir zorunlu korumaya mazhar olur. Fakat Allah'ın Rahim oluşuna, yani özel rahmetine ve insanın ihtiyari fiiline bakarak insanın bu korumaya kendi bilinç ve seçmesiyle girmesi, yani ittikası sakınıp korunması da şart olmuştur. Demek ki Allah'ın vikayesinin her yönden tam olarak gerçekleşmesi insanın şu anda çok, geleceği hedef alan ittika, sakınma ve himaye girme duygusuna bağlıdır. İşte bunun için dinde kayıtsız şartsız kullanılan zaman ittika veya takva, insanın kendisini Allah'ın korumasına koyarak ahirette zarar ve acı verecek şeylerden iyice korunması, bir diğer ifadesiyle kötülüklerden, günahlardan sakınma ve iyileri benimseme diye tan- tanımlanır ki, gerçek haşyet, saygı ve korku veya sevgi ile ilgili olarak biri olumlu, diğeri olumsuz iki özelliğe sahip tahliye ve tahliye, boşaltma ve süsleme, Eûzü Besmele'den, kelime-i tevhidden itibaren bu iki özelliği görürüz. Dolayısıyla dini takvayı sırf olumsuz veya sadece nimetlerden uzak durmaktan ibaret zannetmek hatadır. Bununla birlikte ittika kelimesinin bunların yalnız biri için kullanılması çoktur. Mesela Kur'an'da haşyet kelimesinin iman, tevbe, itaat, günaha terk ve ihlas manalarından her birinde kullanıldığı yerler vardır. İyice araştırıldığında görülür ki Kur'an'da ittika ve takva derece derece şu üç anlamda kullanılmıştır. Birincisi, sonsuz cehennem azabından korunmak için şirkten temizlenmek ve iman etmektir. Ve elzemehum kelimatu takva. Allah onlara takvayı gerekli kıldı. Onları takva üzerine durdurdu. Fetih yirmi altı ayetinde olduğu gibi. İkincisi, büyük günah işlemekten ve küçük günahlarda diretmekten, yani onları alışkanlık haline getirmekten sakınmak ve Allah'ın emirlerini yerine getirmektir ki dinen meşhur olan takva budur. وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا. Eğer o beldelerden ahalisi inanıp ittika etselerdi. Araf doksan altı ayetinde olduğu gibi. Üçüncüsü, kalbinin içini Allah'tan alıkoyacak her şeyden temizleyip bütün varlığıyla Hak Teâlâ'ya yönelmek ve bağlanmaktır ki bu da ey inananlar Allah'tan gerçek şekilde ittika edin. Ali İmran yüz iki emrindeki gerçek takvadır. Bu derece o kadar geniş ve o kadar derindir ki yolların derecesine göre çeşitli tabakalardan ayrılır ve peygamberlerin büyük gayretlerinin ulaştığı derecelere kadar çıkar. Bu suretle bütün peygamberler hem peygamberlik hem de velilik açısından başkanlığını kendilerine toplamışlardır. Onların bu dünyaya olan bağları ruhların öğretilerine yükselmelerine engel olmamış ve insanların işlerle uğraşmaları da devamlı Allah'a düşünmelerine zerre kadar set çekmemiştir. Bu da aslında kendilerinin elde ettikleri bir sonuç değil, Hak Teâlâ'nın özel rahmetin neticesi olmuştur.
İman edip iyi işler yapanlar eğer ittika eder, inanır ve salih işler yaparlarsa, sonra yine ittika eder ve inanırlarsa ve sonra yine ittika eder ve iyi işler yaparlarsa tattıklarından dolayı günah yoktur. Maide doksan üç. Ayet-i kerimesi takvanın bu üç anlamını ve çeşidini toplamıştır. Şüphesiz Allah adaleti ve iyiliği emreder. Nahl doksan ayeti de takvanın her çeşidini topladığı bir hadis-i şerifte yer almıştır. Dolayısıyla Kur'an'ın hidayeti bu takva derecelerinden her birini kapsamakta. Huden lil muttakin, o müttakiler için bir hidayettir ayeti hepsinden genel olan genel ittika anlamında tefsir olunmalıdır. Fakat burada şu soru söz konusudur. Burada Kur'an'ın hidayetinin ittika şartına bağlı olduğu anlaşılıyor. Halbuki ittika da Kur'an'ın hidayetinden elde edilen bir sonuç olacağına göre meselede bir kısır döngü ortaya çıkmıyor mu? Cevap: Hayır. Birinci olarak bu ipucu ile kesin şekilde anlarız ki burada başlangıçta takvadan kastedilen takvanın başlangıcı, yani takva yeteneğidir. Ve muttakiler demek inat ve nifaktan, genel şüpheden kaçabilen ve Allah'a kesin olarak inanmaya aday olabilecek sağlıklı fıtrat ve doğru akıl sahipleri demektir ki müfessirler bunu takva mertebesine yükselenler diye tefsir ederler. İkinci olarak hidayet mertebesinin artması manasını da içine aldığından takva, takva yeteneğiyle önceki mertebelerin sahiplerinden daha geneldir ki buna umumi mecaz denilir. Üçüncü olarak takva en son gaye değil, kurtuluş ve saadetin vesilesidir. Kur'an'ın hidayetinden ve yol göstericiliğinden elde edilecek asıl gaye Allah'ın gazabından ve sapkınlıktan uzak olarak ilahi nimetlere ulaşmak olduğu için bu takvadan daha geneldir. Dolayısıyla Kur'an'ın hidayeti ittikayı kabul edebilecek olan ve henüz sapıklıkta ve inkarda bulunanlardan başlayarak takva mertebelerinin hepsinden geçerek sonsuz mutluluğa kadar varacağı için bu mertebeleri gözden geçirirken takvanın şart koşulmasında kısır döngü işareti asla düşünülemez. Yani Kur'an hem başlangıç hem sonuç açısından hidayettir. Bunun için insan ne kadar yükselirse yükselsin hidayeti Kur'an'dan her zaman ihtiyacı olacaktır. Onun hidayeti özel ve genel bütün mertebeleri kapsamaktadır. Gerçekte İslam dini bir taraftan dünya hayatının zorunlu koşullarını öğretecek, diğer taraftan da bu geçici hayatın asıl amaç olmadığını ve bu hayatın da hedef alması gereken ebedi gayeler bulunduğunu gösterecek ve bu onu elde edilmesi şartlarını anlatacaktır. O yalnız ilkel insanların ruh gıdası değil, gelişmiş medeniyetlerin de sonsuz yükselmesi için gelişme zamanı olmak üzere inmiştir. Gerçekte insan toplumunda tam manasıyla Allah'ın tevhidine dayanan bir hayat düzeni genel şekilde henüz kurulmuş değildir. Henüz insanların çoğu Allah'ın vikayesine, koruma ve himayesine girmemiş, akibetine ve ahiretine kesin inanacağı ittika mertebesine yükselmemiş olduğundan dünyada toplumsal buhranlar devam etmektedir.
Elif, La, Mim, Kur'an'ın ezeli özelliğine, zâlikel kitab ifadesi görünen gerçeğine, la raybe fih ifadesi ilmi ve ahlaki özelliğine, huden lil muttakin ifadesi de iniş hikmetini ve pratik gayelerini anlatmaktadır. Ve bu ayetlerden her sonraki kendinden öncekini anlatmakta, açıklamakta ve dolayısıyla da mükemmel bağlantıdan ötürü atıf harfleri gibi lafzi bağlara bile ihtiyacı olmayan dört benzer cümleden meydana gelmiş bir özlü söz dizisi olarak Fatiha'da ihdina, bize hidayet et duasının cevabı olmuştur. Dikkat olunursa bu söz dizisinde öyle güzel bir açılım vardır ki, önce yazıdaki üç yalın harften lafzen üç tek ism, isme geçiliyor. İkinci olarak bunların her birine benzer gibi üç özlü cümleye doğru genişliyor. Üçüncü olarak bu kıymetli söz dizisi asıl manası olduğu gibi kalmak üzere çeşitli i'rab olasılıklarına sahip olarak her birinde özel bir parıltıyla ortaya çıkıyor. Sonra bunları aynı şekilde üç ayet ve üç kıssa takip edecek ve daha sonra da Ya eyyühen nâsü ubudu, ey insanlar Allah'a itaat edin genel hitabıyla surenin iniş maksatlarını peş peşe ortaya çıkmaya devam eyleyecektir. Bu Kur'an ifadesinin böyle gelişmesi, Kur'an'ın ten- tenasübüne, yani ayetlerin sıralanışındaki uyum ve inceliklere bir örnek vermek için ne kadar dikkat çekicidir.